Efendim Merve.
Heh, ne yaptın?
Şimdi yurdun önüne gelmek üzere.
Tamam. Biz de herhalde bir 5-10 dakikaya falan hazırız, tamam.
Tamamdır.
Haydi.
Devam et.
Bak bence soldan girelim.
Devam et. Ya geçemeyeceğiz kanka biz bu bölüm ya.
Sonra dümdüz devam edelim oradan.
Boş ver. Vallahi sıkıldım ya.
Ne oldu be?
Yemeğe gidelim oğlum, karnım acıktı benim, hadi.
Aynen moruk ya. Ben kaçıyorum o zaman aşağı.
Tamam. Yunus. Kardeşim biz yemeğe gidiyoruz. Geliyor musun?
Ha siz gidin abicim ya.
İstersen bekleyeyim, beraber inelim.
Ben bir annemi arayacağım.
Tamam. Sen telefonla konuş o zaman, biz aşağıdayız.
Ne yaptınız annem? Doktor geldi. Her şey iyi dedi. Ha, doktorun yanında mısınız hala? İyi tamam. Tamam kapıyorum ben o zaman. Tamam o zaman sen müsait olunca ara beni. Hadi.
Moralim çok bozuk. Seninle konuşmam lazım. Yurdun önündeyim.
Murat, abi benim bir işim çıktı, yemeğe gelemiyorum ben. Eren, oğlum ne oldu hayırdır?
Biraz konuşalım mı ya?
Tamam gel içeri.
Yok başka bir yere gidelim ya. Bir şeyler falan içeriz.
İyi tamam. Dur o zaman bekle bir iki dakika para alayım üstüme.
Tamam. Ha bir de bir Sedalara uğrayacağız ha. Bana kapıdan bir şey verecekmiş.
Ne verecekmiş?
Bilmiyorum ki ben de.
İyi peki.
Tamam çabuk ol.
Aa, Merve?
Ben içerideyim.
Tamam. Ben öyle bir akşam ziyareti için şey yaptım.
Ha, Eren de Seda'dan bir şey alacakmış galiba.
Ha öyleymiş ha, evet evet. Yunus geldi mi?
Dışarıdalar, gelirler şimdi.
Ha tamam süper.
Ne haber?
İyi senden?
İyi. Yer misin?
Yok sağ ol. Ne haber kardeşim? Ne haber?
Ya ben de bir teşekkür etmek istedim Seda'ya çiçekler için.
Çiçek?
Yurda göndermiş de. Babama geçmiş olsun demek için.
Seda göndermiş.
Evet. Ne oldu ki?
Kart yok muydu ya çiçeğin içinde?
Yo.
Aa, yoktu yani öyle mi?
Yoktu Merve. Niye, ne oldu?
Sen de Seda'dan böyle bir şey bekledin. Ben gönderdim sana o çiçeği. Ben uğraştım. Ya kapılara kadar geldim. Seni mutlu edebilmek için elimden gelen her şeyi yaptım. Ya gözünün içine baktım her gün, her saniye beni fark et diye. Ben ama fark etmedim ve hiçbir zaman da fark etmeyeceksin. Ben bunu biliyorum ama ben salağım. Salağım ben, salağım ben.
Ya Merve vallahi bilmiyorum.
Ya tamam neyse bırak ya. Bırak. Sen Seda'dan bekle bunları. Ama sana değil de Eren'e yaparsa lütfen şaşırma olur mu? Çünkü o Eren'e aşık. Eren'e aşık o. İlk gördüğü andan beri Eren'e aşık. Geçen seneden beri Eren'e aşık. Anladın mı? Ha, bir de bu arada onlar öpüştüler biliyor musun? Ha, uzun mu kısa mı onu bilmiyorum ama öpüştüler yani. Aralarında bir şey olur yakında. Ama sen beklemeye devam et ya. Sen beklemeye devam et.
Geliyor, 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 geliyor.
Ben sana sordum. Var mı bir şey yedi? Yok dedi. Olur mu öyle şey Seda'yla dedi. Sonra gittin öptün değil mi kızı? Ha?
Bırakın lan!
Yunus dışarıda konuşalım.
Neyi konuşacağım lan ben seninle? Neyi konuşacağım? Öğrendim her şeyi. Oğlum bırakın lan. Bırak. Şunu da al. Ha, hiçbir hakkın kalmasın üstümde.
Merve?
Ya ben anlamıyorum ne olduğunu ya. Ne oluyor bu neyin öfkesi?
Yunus sana aşık, tamam mı? Her şey bunun yüzünden oluyor.
Yok öyle bir şey.
Ya var, kendi gelip bana söyledi.
Sen ondan mı bana öyle dedin?
Ne dedim ki ben sana?
Ya konuşmuştuk ya. Ya Yunus var diye mi sen benden uzak duruyorsun? Ondan mı aramızda bir şey olmaz dedin?
Alakası yok. Gelme Seda. Gelme, kalbini kırarım.
Eren. Yunus. Yunus bir dursana.
Ya zaten bir sürü derdim var. Bir de o daha bana hala yalan söylüyor. Ondan sonra da kardeşimsin sen benim. Yok şudur budur.
Ya oturup bir konuşsaydınız önce.
Ne konuşacağım ben onunla? Ne konuşacağım bu dakikadan sonra?
Yunus. Yunus.
Sen yapmayacaktı. Bunu bana yapmayacaktı. Gidip öpmeyecekti Seda'yı.
Sen nereden biliyorsun ki Seda'yı öptüğünü? Yunus.
Gelme peşimden. Gelme. Gelme peşimden.
Ya bir beklesene.
Gelme.